Selamun aleyküm. Beyler tüm dostlarımıza selam olsun. Abi güneş kapamı üstündedir, hemen acı, acilen konuşayım. Abi her zaman kaliteliyiz. Kimsenin eline geçemeyecek sıraya girip kuş isteyen abimizin kuşuna gelmişiz. Böyle sıraya girip abi bize bir takım yavru ne olur? Herkes de tanır. Şimdi ismini vereceğim. Herkes de tanır. Bomba kuştur abi. Şimdi siz diyeceksiniz Ahmet'im, valla sen bu işi yapıyorsun kardeşim. Harbiden milletin elle ulaşamadıklarına sen ulaşıyorsun. Millet parasıyla bazen ulaşamıyor ama biz sağ olsun bizi seven değerli dostlarımız bizi arar. Ahmet'im siz bu işi layıkıyla yaptığınız için biz bu kuşları sizlere layık gördük. O kadar insan bu işi yapıyor ama biz bu kuşlara layık gördük. Sizleri çağırdık. Şimdi gideceğiz içeriye. Kuşlara gelince abi kimindir diyeceksiniz. Onu da size söyleyeyim abi. Ben bir söyleyeyim, Yakup abi söylesin. Hiç fark etmez. Ben önceden size söyleyeyim, fazla bekletmeyeyim. Abi kuşlar Kırıkkale'den Hacı Osman abi. Hacı Osman. Kendisinin zaten videoları var. Daha önce de takipçilerimiz, hatta yanlış değilsem bundan bir ay önceydi mezatta bana dedi Ahmet abi çok güzel kuşlar getiriyorsun. Bir de Kırıkkale'den bu Hacı Osman abi var. Onun kuşlarından getir, bir de onun kuşlarından alalım dediler. Biz ne yaptık? Bakın gördüğünüz gibi size Hacı Osman'ın kuşlarını bile getiriyoruz. Biz daha ne yapalım abi? Herkes bunu yapamaz. Ben Ankara'ya da gittim, size kuş getirdim. Bugün Diyarbakır'da da sağ olsun güzel arkadaşımız bize de gel verdiği için Hacı Osman'ın zamanında dört beş sene önce böyle büyük paralara aldığı kuşları getirip çoğaltmış. Tabii şunu da size söyleyeyim abi. Şunu da size söyleyeyim. Bir takım erkek kuşu da bizdedir abi.
Aynen.
Onu da size dile getireyim.
Onu da ben götürüp besleyeceğim abi.
Bunlara da bunlara da abi biz alıp yavru alacağız, çalışacağız. Eke olarak Eke olarak ana baba şu an burada abi. Gelin ana babayı da siz de gelin dostlarıma göstereyim. Hacı Osman Beyler. Kırıkkale'de millet yavru için sıraya giriyor. Bizde yavru beklemenize gerek yok. Bu takımı biz alacağız. Benim abilerim, bizim de hakkımız var değil mi beyler? Bizim de hakkımız var. Böyle buradaki yavrularını da toplamda sekiz on tane yavru da burada var. Bunlardan gelme. Onları da siz de geliyor abilerimize. Bir ikinci konu, bir ikinci konu. Mardin'in, Mardin'in, bakın Mardin'in diyorum, bugüne kadar eline geçmeyen abimizin kuşları şu an bizim elimize geçiyor. İsim vermeyeceğim, isim vermeyeceğim. Yakup kardeşimiz, arkadaşımız çok güzel kuşçudur. O Mardin'de böyle halbiden üst düzey kuş besleyen abimizin kuşları kendisinde getirip Meclis Osman'ın yani Hacı Osman'ın kuşlarına girmiş. Adam şimdi size seferlerini, aralıklarını anlatsın ki takip edenler Hacı Osman'ı bilir. Hacı Osman'ı bilir. Vallahi burada Yakup abi dedi abi onun kuşları otuz kırk metrede gider. Metin abinin kuşları da otuz otuz beş sefer de yapar. O kuşları birbirine girmiş.
Bu arada uçum kümesi de bak tam şurada.
Tabi uçum da orada, orayı da gösterelim.
He. Bize vereceği için getirip içeri atmış hepsini.
Tabi. Gel abi şimdi, gel abi.
Evet abi.
Selamun aleyküm Yakup abi, bereketli olsun abi.
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk benim abim Yakup abi.
Abi kuşlarımız bunlardır.
Çek Hacı abi kuşları çek Yakup abiye, devamında sormak istediğimiz bir şeyler varsa sorarız.
Önce kuşları çek abi. Abi.
Kuşlarımızı alır götürürüz. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Allah alem yirmi üç tanedir fazla Kızlıysaydım şaşırmasam Yakup abi yirmi üçtür değil ben.
yirmi üçtür abi, doğrudur abi.
Tamam abi. Tamam abi. Şimdi beyler kuşlar görüyorsunuz. Hacı Osman ile Mardin'de ismini vermemize gerek yok. Kimsenin ondan böyle gidip parayla alamayacağı bir abidir. Bak parayla alamayacağı bir abidir. Bu kuşlarıyla herkese vermez. Yakup abi buradadır kardeşim. Ekeliğine bu adamın kuşları, özellikle Mardin'den gelen abimizin kuşları. Bakın onlar da burada sabunilerdir. Şu basi belek, çakmaklı dediğimiz, biberli dediğimiz kuştur, şemhidir. Anladınız mı böyle? Onlar dışı Yakup abiye söz hakkı vereceğim, o anlatacak. Bu kuşlar birbirine girilmiş, Hacı Osman abimin kuşlarıyla çalışma olmuştu. Çok güzel performanslar sağlamış. Mardin'in diye özleri yirmi beş otuz sefere kadar, otuz beş sefere kadar da atlılar. Hacı Osman'ın kuşuyla kardeşim diye ekeliğinde on beş taneye kadar adam akıllı otuz kırk elli metreye kadar da giden kuşlardır diye çalışmışım. Yakup abi söz sendedir. İstiyorsan sen biraz bahset.
Evet abi.
Çalışmayı sen yapmışsın.
He doğrudur abi.
Ekeliğinde Mardin ile Hacı Osman'ın çalışması ne yapıyor abi?
Abi. Abi ortalama on beş yirmi sefer.
Evet abi.
Zaten fazla seferi çoğaltmadılar. Metrajı yükselttiler abi.
Standart.
He, standart.
Maşallah.
O zaten Mardin'den gelen abinin ismini zaten vermiyor.
Vermeyelim.
He, mümkünatı yok.
Evet. Evet.
Onun kuşları da zaten en aşağı yirmi sefer abi.
En aşağı maşallah.
O kupaya da uçacak abi bu sene.
Evet abi.
He, kupaya uçacak. Bu kuş da hazırdır abi.
Bakın beyler.
Alan uçursun abi.
Bakın beyler.
Videoları da var.
Bu kuş da Mardin'in kuşlarıdır ha. Bakın ismini vermediğimiz Mardin'den bir abimizin kuşudur.
Evet abi.
Çok muazzam.
İsmini vermeyelim abi.
Çok vermeyeceğim abi. Ağzımda kaçsa da önümü kes.
Evet abi. He.
<laughs>
Vallahi abi adama söz verdik. Yani satılmayacak kuşlardır.
Evet. Bu da hazırdır abi.
Evet hazırdır abi. Evet abi.
Maşallah.
Hazır kuştur.
Maşallah dansöz.
Nefes versin uçursun abi.
Değil abi. Hacı Osman'ın kuşları abi ne yapar?
Evet abi. Abi Hacı Osman'ın kuşları ekelikte en fazla zaten adam da sorabilirsiniz.
Yavru yumurta gördükten sonra.
He.
Evet abi.
on beş sefer on iki sefer arası ya metrajı yüksektir abi.
Kaç metre giden?
Ya elliye çıkan da var.
Maşallah.
Allah vekil elliye.
Ekelliğinde.
Ha, kafa üstü zaten videolarda var. Kafa üstü ters havan vuran çıkan da var.
Maşallah. Dabanı da giden var.
He, he, adama da teyit ettirebilirler ha.
Sıkıntı yok abi. Senin sözün senin.
Yük, he, yüksek bir fiyata da almışız bunları zamanında.
O o ekeleri biz aldık, doğru mudur?
He.
Senin zamanında aldığın şey.
Aynen öyle abi. En kartları size verdik abi.
Evet, en kartları bizde böyle.
O geriye kalan zaten hepsi o kuşlardan çıkmadır. O diğerleri de zaten Mardin'den gelen abinin kuşlarıdır. Onlardan iki tane çalışma yapmışız.
Evet abi.
Onları da yarıda bıraktık. Yani üst düzey performans sağladılar.
Evet abi.
Yani sıradan kuşlar değil. Biz millet gibi o sizi de ben aradım özellikle.
Emeğine sağlık. Allah razı olsun Yakup abi.
Dün dedim abi he, kalite zaten sıradan kuş satmıyorsunuz abi.
Ne için aradın? Ne ahmetsiz kalite arıyorsunuz? Evet.
Özellikle ben akşam Ahmet abiyi aradım. Dedim abi benim kuşlarım Sağa sola gitmesin.
Allah razı olsun. Evet doğrudur.
Amacımız budur abi.
Aynen öyleydi.
Ya he.
Aynen öyleydi. Dedi ki kardeşim valla o kan mezatçı var, siz kalitenin peşindesiniz, doğru dürüst işi yapıyorsunuz.
Evet abi. Doğruya doğru abi.
Vallahi ben sizi aradım. Di doğruya doğru kardeşim. Di siz kalite arıyorsunuz, di gelin size kaliteyi de ben vereyim.
Aynen öyle abi.
Beyler bu arada bakın size şunu da söyleyeyim. Bakın özellikle size söyleyeyim. Bizde hiçbir zaman boş kuş olmaz. Herkes bu mezatımızın farkına varacak, işten geçmiş olacak. Bakın gene görürsünüz. Gene görürsünüz nam yapmış kuşlardır. Bir tarafı Mardin'in en kaliteli kuş besleyen abilerimizden birinindir. Bir tarafı da Hacı Osman'ındır. Kuşlar hep birbirine girmiş. Bilginiz olsun. Şimdi beyler burada yirmi üç tane kuşumuz var. yirmi üç tane kuşumuz var. yirmi üç tane kuşumuz var abi. Şimdi biz bu kuşları şu şekilde size söyleyeyim. Hazır ya da hazıra yakın olanı Yakup abi bize söylesin.
Evet abi.
Onları öncelikle alalım Yakup abi uçurucu abilerimiz için.
Evet abi. Ben size
Diğerleri de abi eş eş zaten veririz biz orada.
evet abi bak az
Evet abi. Sen bana uçanları ver, ben diğerlerini eş yapıp veririm.
Önce Hacı
abi bak uçan
Aynıdır abi.
abinin özlerini versin.
uçan bir tanesi
He?
Önce Hacı abinin özlerini versin bize.
Tamam abi. Yakup abi o zaman şu şekil yapalım.
Hacı Osman'ın
Hacı
Hacı Osman'ın öz...
özlerini önce bize ver.
Osman'ın kuşları zaten tek renktir abi.
Tamam.
Püskü renk diyoruz abi.
Bu çift tepeler toprak olan.
Evet, çift tepeler abi. Zaten fa- farklı kuşları yok abi. Kim dese siyahtır ya kahverengidir ya bilmem başka renk, yalan.
Tamam.
Püskü renktir abi kuşlar.
Topraklar onundur.
Evet abi.
Bu benekler de Mardin'in çalışmasıdır Hacı Osman'la.
Evet abi. Evet, iki, iki tanedir abi. Bak bir
İki tane.
İki tane çalışmadır he.
tanesi budur abi.
He, bir tane o kenkili sinekli olan.
He, he. Aynen odur abi.
Evet abi.
Evet abi.
Diğeri abi hangisiydi?
Diğer, diğeri de budur abi. Bu, he, bu, bu, he, evet.
Şudur abi. Hemen bunu da elime alayım. Beyler biri budur, biri budur beyler.
Öbürünü de al Hasan.
Bakın bunları Hacı Osman, Hacı Osman abinin ile Mardin'in kuşlarının çalışma sonucu.
Çalışma, çalışma abi.
Bunlar sökük müdür abi?
Evet abi. Abi bu uçursunlar yarıda kalmış.
Yarıda kalmış.
Evet abi.
Bu yarıda kalmış.
Yarıda kalmış.
Şu hiç uçmamış.
Bu da hiç uçmamış. Evet abi.
Çok güzel bir kanal yapısı var.
Evet abi.
Maşallah.
O kuş hiç uçmamış abi.
Harbiden güzel.
Uçursunlar.
Uçursunlar. Diğerleri çift tepeler, topraklar Hacı Osman'dır.
Evet abi.
Diğerleri Mardin'dir. Doğru mudur abi?
Evet abi. Evet, aynen öyledir abi.
O değerli abimizin iki kan var.
Yani iki kan var burada. İki kan var evet.
İki kanun zaten farklı yok.
Başka yok, başka yok, başka yok.
Bir taraf Mardin'dir kan olarak Sadonlara gitmiş.
Evet abi.
Bir taraf Hacı Osman'ın da Sadonlara gitmiş.
Aynen öyle. Özellikle size şunu da söyleyeyim abi. Öyle genç, yavru yavru sıkması isteyen abilerimiz vardı. Bakın böyle bir takım Hacı Osman'ın böyle bir takım özlerinden yavru var. Bilginiz olsun, bunları da almak isteyen abilerime ben özellikle vereceğim abi. Bakın ana sesleri çok güzel, özdür. Abi o zaman şunu söyleyeyim Yakup abi son olarak, zaten kuşlar büyük kuşlardır abi.
Evet abi.
Hazır olan, yarımda olan abi. Onları bana belirt.
Ben sana ben sana işaret ederek mi belirteyim yoksa elime mi alayım?
Diğerlerini zaten ben eş ederim, kan aynıdır abi. Eline al bana ver abi. Eline al bana ver abi.
Abi al, bir tanesi budur.
Hazır mıdır, yarım mıdır?
Yarımdır abi.
Bu yarımdır abi.
O zaten geneli yarımda kaldı. Biz
Maşallah.
Abi kuş eline aldığın zaman kendini gösterir.
Evet abi.
Allah star etsin.
Al abi.
Kanadı, fiziki çok güzel. Bu yarımda bu hazır mı, bu, bu da yarım mıdır?
Abi bu hazıra yakındır.
Bu hazıra yakın hemen hemen çökmüş oynuyor.
Nefes, nefes versinler, uçursunlar.
Tabi bu arada babam dedi bunu da götür kendinize besleyin ha.
Evet.
He,
Doğru mudur
Abi o dedi,
ben, ben başta da söyledim abi.
abi? He, ama dedik yok, bir takım aldık yeter he.
Yakup abi dedi valla çıkacak kuş değil dedi, hepsini de besleyebilir. Yani kuşlar aynıdır.
Aynıdır abi.
<coughs> Bu hazıra yakındır, hemen hemen çökmüş.
He, abi, abi bu da, bu da hemen hemen hazırdır.
Bu dişi, bu erkek midir abi?
Dişi olması lazım ha. Hele bakayım abi.
Evet, bakayım abi, ben öyle bakayım.
Yok abi, bu erkektir abi.
Bu erkek olandır.
Evet.
Bu, bu da erkektir.
Bu da erkektir. O da erkektir.
Bu
Ahmet onları bir ayrı kafese koyak, ayağına boncuk takak, hani hazır onlar belli olsun.
<coughs> Yakup abi, şu miskide tutsan abi bana.
Evet abi. Tamam abi, ben
Az önce bıraktım miskide, o kafesi içeri al abi.
Ah bu niye? O en azından hazırlar hepsini bir tarafa atak ha.
Abi ben şimdi bakacağım, sen bunları çek, ben göreceğim abi. Ben göreceğim. Bu bir, bu iki. Yakup abi getir.
Bu üç.
Bu üç.
Bu da sökülmüş abi. Bu da nefes
Tamam getir.
Ahmet göstereydin keşke.
verseler bir.
Neyse gerçi bir takım tamam he.
Abi burada çek abi. Heh. Burada çek. Ver Yakup abi.
Bu da dişidir abi. Bu dişidir.
Bu da dişidir, bu da hazıra yakındır.
Evet abi.
Bir kanadına bakabilir miyim abi bunu?
Evet abi.
Evet tamam. Evet maşallah. Maksat kanadını bir kontrol edelim beyler. Sizin açınızdan benim abilerim. Evet abi.
Vallahi abi zaten e, öyle söyleyeyim.
Evet.
Diğerleri uçmamış.
Tamam abi. Tamam.
Diğerlerini götürüp uçursunlar abi.
Abi kan belli kan. Kan belli abi.
Bellidir abi. <laughs> Değişik bir şey yok.
Millet sıraya girip alamıyor Yakup abi. Şimdi bunları dememize gerek yok.
Vallahi billahi.
Sen bana dedikten sonra adamın videosuna girmişim.
Aynen öyle abi.
Adam sekiz on tane kuş e, yavru almış.
Evet.
Diyor bu bilmem İstanbul'da birinin, bu Diyarbakır'da birinin, bu bilmem nerede biri. Sıraya girmiş adamlar biliyorsun abi.
Evet abi.
Biz biz kalkıp böyle taban koyup böyle büyük fiyat demiyoruz abi. Biz her zaman diyoruz, biz takipçilerimizle bir aile olmuşuz.
Aynen öyle. Evet.
En güzellerini onlara layık görüyoruz. Gene büyük kuşlarla gidiyorum abi. Ben daha ne yapayım?
Odur abi, yapacak bir şey yok.
Doğru mudur beyler? Doğru mudur? Daha ne yapayım abi? İki soy size getireyim. Biri Hacı Osman, biri de Mardin'in en meşhur, en meşhur abilerimizden. Parayla satmıyor kardeşim. Reklam da sevmiyor o adam.
Yok, satmıyor adam, yani sosyal medya bile kullanmıyor.
Kullanmıyor. Yani ilahi bunu da mı diyelim?
Evet abi. Evet.
Reklamı olan değil, reklamı olmayanların kuşları var da. Gün yüzüne ben çıkarayım abi.
Evet abi.
Abi o zaman Hacı abi sen tekrardan çek, ben bunları eşleyip eşleyip atacağım. Toplam yirmi üç kuşumuzdur. Zaten yavrudur, yavru kızmasıdır, ekedir. Eşe gelmiş kuşlardır. Yakup abi de fazla tutmayalım. Yallah deriz, kafeslerimize koyarız. Cuma akşamı beyler. Cuma akşamı ki ben şimdi paylaşacağım. Cuma akşamı Cuma akşamı saat dokuzda YouTube'dan Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat sayfamızda olacak bu kuşlar. Gene kalite, gene kalite. Biz diye elimiz vicdanımıza geliyor, kötü kuşa gitmiyor. Allah yukarıda şahittir. Yakup abiyle birkaç sefer görüşmüşüz hani şu şekil.
Bir yerde denk gelmişiz. Doğrudur Yakup abi. Böyle bir ortamda, bir kuş ortamında Yakup abi de fazla reklamı sevmez.
Evet abi. Evet abi. Evet abi.
Sağ olsun. Benim çok samimiyetim var mı Yakup abiyle? Yok. Niye beni aradı?
Yok abi.
Vallahi dedi abi mezatçı var, ben seni tercih edeyim. Çünkü niye dedi dürüstlüğünle. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah evinde şen etsin. Fazla söze gerek yok. İki büyük kuş, iki büyük soy. Siz de geli abilerimizle Cuma akşamı buluşacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diyarbakır'dan selamlar olsun. Bu arada Hacı Osman dayı belki bizi izler.
Evet.
Sana da selam olsun abi. Sana da selam olsun. Ali senin kuşundur, senin de emeğindir. Değil mi abi Yakup abi? Bunu da dile getirelim.
Evet abi.
Öbür abimiz de sosyal medya kullanmıyor, fazla girmiyor. Eğer girerse de bu kuşları görürse tanırsa da sana da selam olsun abi. İsmini vermedik. İsmini veren hakkını helal et.
Yerde tanır abi, yerde tanır abi.
Tanır.
Evet.
Fazla söze gerek yok.
Yok abi.
Başka bir şey değil size Yakup abi.
Yok abi.
Metin abimiz de bu arada burada, o da büyük bir kuşçu, o da emekçidir, merakçıdır.
Evet.
Sağ olsun. Böyle herkese selamlar. Cuma akşamı saat dokuzda YouTube'dan Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezatta bu kuşlar olacaktır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her zaman kalite abi. Selametle.